Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizinle İtalya'ya gideceğiz. İtalya'da bir tane otel ayarladık. E, güneş olduğu için e, azıcık güneş geldiği için gözümüzü açamıyoruz.
Önümüzdeki iki gün yapacağımız plandan biraz bahsetmek istiyorum. Ee, Zug'dan, abimin evinden, Zug kantonundan e, Milano'ya yolculuğumuz tam iki buçuk saat sürüyor.
Biraz giving boring.
Ee, yaklaşık olarak üç yüz kilometre var arada. Ee, şimdi bu, bu mesafeye günübirlik de gidilip gelinebilir. Biz daha önce İsviçre'ye geldiğimizde, bu arada şu anda Gotthard kul-, e, tüneline giriyoruz.
Şu anda Gotthard'a giriyoruz galiba.
Bu tünel Avrupa'nın e, şey arabayla gi-, gidilebilen en uzun tüneli. E, şu an dağın içinden, e, bu tünelin içerisinden devam ediyoruz. Ben buradan size birkaç bilgi vermek istiyorum. E, şimdi Milano'ya gidiyoruz dedim. Milano'ya e, Zug'dan e, mesafe olarak üç yüz kilometre. E, zaman olarak da iki buçuk üç saat arasında gidilebilir e, dedim. E, biz daha önce günübirlik gitmiştik e, Milano'ya, gezmiştik. E, ancak şimdi bu sefer e, Bergamo'ya da e, ziyaret edebilmek, görebilmek açısından e, bir günlük bir otel planlamasına girdik.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar şu anda Bergamo'dayız. üç saat sürdü yolculuğumuz. Şehir merkezinde bir e, otoparka bıraktık arabamızı ve saatliği iki euroya. E, önce bir şehri dolaşıp ondan sonra otelimize gitmeye karar verdik. Arkadaşlar şimdi e, şehir merkezinde yukarıya çıkarabil-, çıkabilmek için bir tramvaya bindik bu şekilde.
Tabii tabii. Yes, you will need one. Sen de onun için bir tane al istersen.
E, böyle yokuş yukarı çıkacak bir tramvay.
Need some more time.
E, dört kişi bilet aldık. dört kişilik bir bilet. dokuz euro. Fiyatı gayet uygun.
Gelsene anne.
Geliyorum. Şimdi e, indik tramvaydan ve e, Bergamo sokaklarında yürüyoruz ve çok beğendim.
Bergamo, Alplerin eteklerinde bulunan Milano'nun kuzeydoğusunda ortaçağ esintilerinin kuvvetli şekilde hissedildiği bir şehir. Eski ve yeni olarak ikiye ayrılan şehir, modern yapı ve tarihi yapının en güzel sentezi olarak görünüyor. Şimdi La Città Alta olarak adlandırılan ve on altıncı yüzyılda yapılan eski şehri geziyoruz.
Eski şehrin merkezinde bir kiliseye geldik. Aren ilk defa bir kiliseye geldi. Ee, şu an ona sessiz olması gerektiğini Etmeye çalışıyoruz.
Santa Maria Basilikası yedinci yüzyılda yapılmış olan bir kilisenin üzerine inşa edilmiş. Ancak on altıncı ve on yedinci yüzyılda içerisinde büyük restorasyonlar yapılmış. Romanesk mimarinin izlerini taşıyan bu kilisenin tavanını Venedikli ressam Giovanni Battista yapmış. Ünlü besteci Donizetti'nin de mezarı burada.
Şu anda Piazza Vecchia meydanındayız. Burası eski meydan anlamına geliyor. Bergamo'nun güzel eski yerlerinden bir tanesi. Ee, şimdi e, Bergamo'nun en üst noktasına çıktık. Yine bir zirveye çıktık. Ee, burada en güzel şey bence inanılmaz ekonomik olması. Ee, yeme içme hiçbir şekilde problem olmuyor. Sokak lezzetleri inanılmaz uygun fiyatlara ve aşırı lezzetli. Biraz önce işte biz e, dört kişiyiz. E, bir de Aren beş kişi. Böyle hepimiz tatlı bir şeyler aldık. Böyle churro'ya benzeyen şeyler. Ve ne kadar ödedik? Hepsine on euro ödedik. Yani inanılmaz uygun fiyatları var. Her şeyin fiyatı çok uygun. Bir Avrupa ülkesine göre gerçekten çok uygun fiyatları var. Arkadaşlar e, şimdi Circolino diye bir yerde e, yemek yedik. Neler yedik? Ben fettuccine yedim. Abim hamburger yedi. Violet ve Can da pizza yediler. Ee, bir de şarap içtik. Şarabımız da e, Baktık dört nokta bir alan bir şarap.
Violet, nasılsın?
Ben şaraplardan çok anlamam.
Now, şimdi E F L yarışması oynayalım.
O yüzden size bunu çok, çok böyle şey söyleyemeyeceğim ama anlayanlar var yanımızda, çok beğendiler.
Violet, nasılsın? Peki Aren'i seviyor musun?
Ve ne kadar ödedik bunu söylemek istiyorum. E, yetmiş euro ödedik. Tüm yediklerimize yetmiş euro ödedik.
Evet mi? Evet dediniz. <laughs> And you lost the game.
Bize çok uygun, çok hesaplı ve çok iyi bir hizmet
<laughs>
Ben şurada
olarak geçti. Buraya gelmenizi kesinlikle öneriyorum.
Çıkamazsın.
Zaten TripAdvisor'dan da yorumlarımızı yaptık.
You cannot live anywhere.
Bayıldık yani buraya. Size de öneriyorum.
Violet, ne haber? Sor bakayım.
Videoyu <laughs> Evet, yemek yiyelim, e, şarap içelim, biraz daha dolaşalım, oraya bakalım, buraya bakalım derken akşamı ettik. Ve bakalım Bergamo'da akşam nasılmış, neler yapılabiliyormuş.
onlara bakacağız.
Ee, evet, neler olabiliyormuş hepsine bakacağız. Aren, söylemek istediğin bir şey var mı?
Ya görüşmek üzere arkadaşlar.
Bye bye.
Eskişehir, bir diğer adıyla Yukarı Şehir, Venedik Cumhuriyeti tarafından yapılan altı bin iki yüz metre uzunluğundaki şu an içerisinden geçmekte olduğum surlarla çevrili. O kadar güzel bir şehir ki sadece eski şehri dolaşıp surlara ulaşmamız bile akşamı buldu. Bu nedenle şehrin bu güzel manzarası kamerama yansımıyor maalesef.
Şimdi Donizetti diye bir yere geldik. Ee, tatlı yemek için mutlaka buraya gelmelisiniz. Ee, üç tane cheesecake, bir tane de tiramisu yedik. otuz euro verdik. Ee, kesinlikle çok başarılı. Ee, buraya geldiğinizde bir uğrayın derim. Görüşmek üzere.